Bugün böyle bizim Tavşanlı'da bir söz vardır. Ev içeri derler. Ev içeri bir dertleşme yapacağım sizlerle. Bir mevzuyu ele alacağım. Alacağım mevzu dini meseleler üzerinde tenkid meselesi, eleştiri meselesi. Tenkid ne demektir? Dini meselelerde tenkidin sınırı nedir? Kimler tenkid edebilir? Ve tenkidin usulü, adabı neler veyahut da nasıl olmalıdır diye 3-4 tane ana başlık halinde bu mevzuyu ele almak ve sizlerle dertleşmek istiyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Başta da ifade ettiğim gibi tenkid meselesini ele alacağım bugün. Türkçe'de tenkid olarak kullanıyoruz bunu. Halbuki Arapçası tenkid, eğer tam bir doğru telaffuz edecek olursak. Çünkü nun, kaf ve dal harflerinden oluşan nakade kökünden gelen bir kelimedir tenkid ve manası gerçeğin, hakikatin ortaya çıkması için iyiyi kötüden, doğruyu yanlıştan, güzeli çirkinden ayırt etme anlamlarını taşır. Bu zaviyeden baktığınız zaman, yani Arapça anlama açısından baktığınız zaman tenkid çok da öyle tukaka edilecek bir kavram değildir. Neden? Zira hakikatin ortaya çıkması için mücadele ediyorsunuz. Onun için gayret sarf ediyorsunuz. Ama Türkçedeki kullanım açısından baktığınız zaman tenkid, yani sürekli bir biçimde başkalarını eleştiren, öyle gıybet eden, suizanda bulunan gibi anlamları daha ağırlıklıdır. Şimdi biz Arapça açısından meseleye bakıyoruz ve o kelimenin kök manası üzerinden gideceğiz. Tenkid diyeceğiz. İyiliği ortaya çıkartmak, kötülükten insanları sakındırmak, iyi ile kötünün arasını, güzelle çirkinin, doğruyla yanlışın arasını ayırt etme faaliyeti olarak onu bir kenara koyacağız. Okay. 2. Dini meselelerde, yani din ve dine ait, dini bilgiye ait, dine ait bilgiye, din ve dine ait meselelerde tenkidin elbette ve elbette bir sınırı olmak zorundadır. Hani dedim ya, tenkid nedir diye başlayacağız. Arkasından onun sınırından bahsedeceğiz. Tenkidin tabii ki mutlaka bir sınırı olmak zorundadır dini meseleler söz konusu olunca. Mesela Ayet-i kerimeler katiyen tenkid edilemez. Neden? Zira subutu zaten kat'idir. Kelime be kelime Cenab-ı Hakk'a ait olduğuna inanıyoruz. Vahiy mahsulü o beyan subutu Allah'a ait, yani sabit olduğundan dolayı o manalar veyahut da o lafızlar bu konuda bir tenkitten söz edilemez. Ama ayetin manasına bağlı olarak delaleti konusunda farklı şeyler olabilir. Ki biz bunu literatürde ifade ederken delaleti zanni veyahut da delaleti kat'i deriz. Delaleti ister zanni olsun ister kat'i olsun yine tenkit söz konusu olamaz. Olsa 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 farklı yorumlar söz konusu olabilir, farklı izahlar söz konusu olabilir, farklı açıklamalar söz konusu olabilir. Aynı şey Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için geçerlidir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberlik vasfıyla söylemiş olduğu hadis-i şerifler, yapmış olduğu tavsiyeler, vermiş olduğu emirler veyahut da yasaklar tenkid kapsamı içinde değildir. Zira peygamberlik vasfıyla Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı şeyler bütün Müslümanları kıyamete kadar bağlayıcı olan beyanlardır, bağlayıcı olan emirlerdir ve yasaklardır. 3. Kimler tenkid edebilir? Madem ki tenkidin manası bu, efendim sınırı adına da çok net iki tane şey söyledik. Dine ait bilgide kimlerin tenkid edeceği konusunda neler söyleyebiliriz? Önce şunu ifade edeyim. İnsanların birbirlerine görüşlerini, düşüncelerini açıklamaları kadar doğal bir şey olamaz. Bunu bir kenara koyalım. Ama açıklanan bu görüşlere ve bu düşüncelere karşı taraftaki insanların, muhatabınız olan kişilerin aynen katılmaları veyahut da katılmamaları, bunun kadar da doğal bir şey olamaz. İster katılır, ister katılmaz. Son tahlilde sen kendi şahsi görüşünü söylüyorsundur. Ama katılmayan kişiler karşıt fikirler ileri sürüyorlar ise işte bu karşıt fikirler mutlaka belli bir temellendirmeye tabi olmalıdır. Bunu birazdan izah edeceğim. Hayır kardeşim, benim dediğim doğru diyerek illa ben ne diyorsam o şeklindeki bir dayatma hem insanın fıtratına aykırıdır hem de eşyanın tabiatına aykırıdır. Tek tip insan yetiştirmekten bir başka bir anlamı olmaz bu meselenin. Böyle bir yaklaşım söz konusu olamaz. Onun için eşyanın tabiatına, insanın fıtratına aykırı olan bu türlü şeylere hiçbir şekilde girmemek lazım. Kimler tenkid edebilir? Mesele din olunca Karşımızda ne var? Karşımızda Allah'ın muradı var. Biz onu anlamaya çalışıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın maksadını anlamaya çalışıyoruz. Beri tarafta ne var? Beri tarafta insanların maslahatı var, faydası var, yararı var. Neden? Çünkü din bir taraftan Allah'ın muradı ve maksadı, öbür taraftan insanların yararı ve maslahatını ifade eder. Öyleyse Allah'ın muradı adına konuştuğunuzu unutmayın. İnsanların maslahatı adına konuştuğunuzu unutmayın. Bu ise neyi gerektirir? Uzman olmayı gerektirir. Yani ağzı olan herkes dini meselelerde katiyen konuşmamalıdır. Çok büyük bir sorumluluk ister bu mevzular üzerinde. Tamam, uzmansınız. Tamam, ayet ve hadis değil fakat onlara ait yorumlar üzerinde konuşacağız. Tamam, ne kadar yapacağız, tenkid yapacağız, doğruyu, güzeli, iyi bulmak için mücadele edeceğiz. Ne bileyim, düşüncelerimizi ortaya koyacağız. O zaman da bunun mutlaka bir adabı olmalıdır. Bunun mutlaka bir usulü olmalıdır. Bu çerçevede kısa kısa ifade edeyim. Bir, amaçtan başlayalım. Amaç Allah'ın rızası olmalıdır. Bunun üzerine konuşmaya gerek var mı? Madem ki dinden söz ediyoruz, madem ki Allah'ın muradından söz ediyoruz, ahirete inanıyoruz. Öyleyse konuştuğumuz mevzularda bizim temel hedefimiz ve temel amacımız mutlaka Cenab-ı Hakk'ın rızası olmalıdır. İki, hakikata ulaşmak olmalıdır. Zaten tenkidin kök manası bunu ifade ediyor. Aliye İzzet Begoviç'in o bilge kral söylemiş olduğu o sözü çok severim. Böyle tarafgirlikle söylenmiş olan ya da fanatik bir yaklaşımla söylenmiş olan sözlere karşı onun söylediği enfes bir beyan vardır. Der ki, seni severim ama hakikati daha çok severim. Dolayısıyla ikinci amaç, yani bu tenkidin usulünde ikinci nokta ne olmalıdır? Hakikatin ortaya çıkması olmalıdır. 3. Adalet ve insaf ölçüleri katiyen elden bırakılmamalıdır. İnsanın son tahlilde belli şeylerle söz gelimi o adaleti veyahut da insafı, nısfeti, yani ki hak ve hakikati bulma çabası demektir zaten o, bunu elden bırakmamaya özen göstermek mecburiyetindeyiz. 4. Dile getirmiş olduğunuz tenkitler, ortaya koymuş olduğunuz karşıt düşünceler insanları mutlaka muradı ilahiye yaklaştırmalıdır. Çünkü karşı taraf öyle konuşuyorsa, o amaçla konuşuyorsa, siz de o düşünceye katılmıyor iseniz şayet, sizin ortaya koymuş olduğunuz düşüncede aynı amacı, aynı maksadı taşımalıdır. Dolayısıyla o karşıt düşünceleri dile getirirken maksada mutlaka bakmalısınız. Muradı ilahiye insanları yaklaştırmak olmalıdır. 5. Psikolojik ve ideolojik etkilerden uzak olmalıdır tenkitler. Yani peşin fikirli olunmamalıdır söz gelimi.
Böyle at gözüyle meselelere bakılmamalıdır. Çaprazlama okumalar yapılmalıdır. Gıybet, bühtan, iftira, haset, kıskançlık, rekabet, makam sevdası gibi duygular ve düşünceler o tenkidin temelinde yer almamalıdır. Hele karşı tarafı küçük düşürme, hele ona hakaret etme, hele onu adama mahkum etme gibi düşünceler katiyen dini meselelerin ele alınmış olduğu konularda hiç ama hiç olmamalıdır. Eğer olur ise şayet maksadın aksiyle tokat yeriz ve tokat yer herkes. Onun için tekrar söylüyorum, gıybetti, bühtandı, iftiraydı, ithamdı, hasetti, kıskançlıktı, rekabetti, rekabet düşünceleri, makam sevgisi, duygu ve düşüncelerinden uzak olmalıdır. Bakın Cenab-ı Hak ne diyor inanan insanlara, ey iman edenler? Hak'tan yana olup var gücünüzle ve bütün işlerinizde adaleti gerçekleştirin ve adalet numunesi şahitler olun. Bir topluluğa karşı sizin içinizde beslemiş olduğunuz kin ve nefret, kin ve öfke sizi adaletsizliğe sürüklemesin. Adil davranın, takvaya en uygun olan hareket budur. Takva nedir? Takva sorumluluk duygusu ve düşüncesiyle hareket etmektir. Bir de hadis-i şerif söyleyeyim sizlere. Nebiler Serveri sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, eğer hayra yorman mümkünse Müslüman kardeşinin ağzından çıkan bir sözden dolayı onun hakkında suizan etme. Bakın bunlar enfes ölçüler. Biri Allah'a, biri onun mübelliği olan, onun emir ve yasaklarının mübelliği olan Nebiler Serveri sallallahu aleyhi ve selleme ait. 6. Tenkid edilecek konunun gerçekten o kişinin ağzından, o kişi tarafından söylendiği mutlaka ispatlanmalıdır. Neden? Çünkü öyle tenkitler duyuyoruz ki dedikodular üzerine. Hani Nasrettin Hoca'nın bir sözü var ya, yani bana diyor, bana isnat edilen şeylerin zekatını bana verseler, yani 40'ta birini bana verseler yeter diyor ya. Onun için falan şöyle demiş, filan böyle demiş. Gerçekten o falan böyle dedi mi? O filan böyle dedi mi, demedi mi? Onu tahkik etmek lazım her şeyden önce. Dedikodular üzerine. Bana şöyle söylenmişti de, üçüncü şahıslar bana böyle anlatmıştı da vesaire değil. Delilli ve ispatlı bir şekilde onun ağzından çıktığı kimse o kişi, onun üzerine siz tenkidinizi gerçekleştirmelisiniz. Beri tarafta Bir de kavli cedid, kavli hadis meselesi vardır biliyorsunuz. Dini meselelerde, özellikle içtihadi meselelerde görüş değişikliği kadar doğru bir şey olamaz. İçtihada açık olan meselelerde insanlar görüşlerini değiştirebilirler. Dolayısıyla değiştirdiyse siz halen daha o eski görüşü üzerinden vur abalıya yapıyorsanız ya da dediğim gibi o tenkide o yüzden cüret ediyorsanız bu da bence yanlış olur. Bir diğer önemli nokta, tenkid katiyen şahıslara yönelik değil, fikirlere yönelik olmalıdır. Hani derler ya, küçük insanlar şahıslarla uğraşır. İşte ortalama insanlar olaylarla uğraşır. Ama büyük insanlar fikirlerle uğraşır. Gerçekten siz hakikate ulaşmayı düşünüyor iseniz şayet, temelde Allah'ın rızasını murad ediniyor iseniz şayet, şahıslarla değil, olaylarla değil, fikirlerle uğraşmalı. O fikirler üzerinde karşıt düşüncelerinizi delilli bir şekilde ortaya koymalısınız. Ve 8, en önemli noktalardan bir tanesi bu. Hakikat tekelciliği katiyen yapılmamalıdır. İslam tarihi içerisinde bu tekelciliği yapmak son tahlilde kavgalara, savaşlara, mücadelelere sebebiyet vermiştir. Kırgınlıklara, kızgınlıklara sebebiyet vermiştir. Küslüklere, dargınlıklara sebebiyet vermiştir. Halbuki mutlak bilgi sadece Allah'ın katındadır. Onun haricinde kim söylerse söylesin, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlik vasfıyla söylemiş olduğu sözler de buna dahil. Onun haricinde kim söylerse söylesin karşımıza ne çıkar? Eşbeh bilhak dediğimiz bizim doğruya en yakın, yani mutlak bilgi değildir. Ama mutlak bilgiye en yakın kendi görüşünüz ortaya çıkar. Pekala, karşı taraf buna ne yapıyor? Karşı taraf diyor ki eşbeh bilhak, mutlak bilgiye yakın en doğru görüş benim görüşümdür diyor. İçtihadı şöyle tarif etmezler mi bizde? Yani İslam hukukunda içtihat, benim görüşüm için konuşuyorum şu anda, yanlış olma ihtimali olan doğrudur der. Pekala, karşı tarafın görüşü için ne der? Der ki doğru olma ihtimali olan yanlıştır. Kendisininki yanlış olma ihtimali olan doğru, öbür tarafın ise doğru olma ihtimali olan yanlış. İçtihadın tanımı budur. Dolayısıyla efendim hakikat tekelciliği içerisinde soyup sadece benim dediğim doğrudur şeklindeki bir yaklaşım İslami çerçevenin dışına çıkmak demektir. Bakın bizim fukaha içtihadi görüşlerini dile getirdikten sonra ne der? Allahu alemu bis savab der. Doğruyu en iyi Allah bilir der. Allahu alemi bi muradihi der. Yani Allah'ın muradını, onun muradını en iyi bilen yine odur der. Bir diğer nokta 9.
Metodolojik bir yaklaşım ve düşünsel bütünlük bir bütün olmalıdır. Neden? Çünkü metodolojik bir yaklaşım sergilemez iseniz, üretmiş olduğunuz düşüncelerde belli bir metodolojiye tabi olmaz iseniz zaten o düşünsel bütünlüğü sağlayamazsınız. Bugün Ali dersiniz, ertesi gün Veli. Bugün ak dersiniz, ertesi gün kara. Dolayısıyla mutlaka bir metodolojiniz olmalı ve o metodoloji üzerine siz düşüncelerinizi dile getirmelisiniz. Zikzaklardan kurtulmanın tek yolu da zaten budur. İşine geldiği zaman öyle, işine geldiği zaman böyle değil. Bir de genellemelerden sakınmak lazım. Parçacı yaklaşımlardan sakınmak lazım. İndirgemeci yaklaşımlardan mutlaka sakınmak lazım. 10. nokta, delillendirme ve temellendirme çok iyi yapılmalıdır. Ve kişi yapmış olduğu bu delillendirme ve temellendirmede onu lafza dökerken, onu kaleme dökerken çok iyi bir şekilde meramını ifade edebilmelidir. Eğer amacınız üzüm yemekse, bağcığı dövmek değilse, dile getirmiş olduğunuz karşıt düşünceleri, muhalif düşünceleri temellendirmek zorundasınız. Geliyorum 11.'ye. Tamam, delillendirdik, ortaya koyduk, güzel. Meramımızı da net bir şekilde ifade ediyoruz ama bunu çok güzel bir üslupla dile getirmelisiniz. Bu Kur'an'ı bir emirdir. Ed'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene demiyor mu Kur'an? Ve cadilhum billeti ahsen. Yani Cenab-ı Hakk'ın yoluna insanları, Rabbinin yoluna insanlar hikmetle ve mevizeyi hasene ile çağır diyor mu, demiyor mu? Ve cadilhum billeti ahsen, çok güzel bir şekilde en iyi bir yolda mücadele edeceksen böyle mücadele et diyor. Veya Hazreti Musa'yı ve kardeşini Firavun'a gönderirken ne diyor Cenab-ı Hak? Ve kûle lehu kavlen leyyinen leallehu yetezekkeru ev yahşe. Firavun'a bile kavli leyyinle, güzel bir sözle, yumuşak bir tarzda hitap edin. Umulur ki düşünür, umulur ki korkar, umulur ki efendim sorumluluk şuuruyla meselelere bakar ve hakikati bulmaya çalışır. Şimdi siz o kadar gayret sarf ediyorsunuz, o kadar çaba sarf ediyorsunuz, o kadar karşı düşünceler ileri sürüyorsunuz veyahut da bunlar üzerine çalışıyorsunuz ama kullanmış olduğunuz üslup şayet sizi böyle güzel bir şekilde ifadeden men ediyorsa ya da kullanmış olduğunuz üslup çok güzel bir üslup değilse o zaman bu çalışmalarınız karşı tarafta katiyen makes bulmayacaktır. Örnek vereyim size, İbn Ömer'in rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte itiraz ediyor Hazreti Ayşe validemiz ama bu itirazını nasıl dile getiriyor biliyor musunuz? Aynen şöyle diyor. Allah Ebu Abdurrahman'a, yani onun künyesi Abdullah İbni Ömer'e mağfiret etsin. O yalan söylememiştir. Muhtemelen unutmuştur ya da hata etmiştir diyor. Şu üsluptaki güzelliğe bakar mısınız?
Bir tarafta peygamber hanımı ve öbür tarafta Allah Resulü'nün sahabesi, bir hadis hakkında farklı bir hatırlama söz konusu ya da bir yanlış, bir hata söz konusu. Kaldı ki hadisten bahsediyoruz ve Hazreti Ayşe validemiz İbni Ömer'in o hatasını düzeltirken ne kadar güzel bir şekilde ifade ediyor. Allah ona rahmet etsin diyor önce, ardından o yalan söylememiştir, muhtemelen unutmuştur ya da hata etmiştir diyor. Sonuç itibariyle şunu mu diyorsunuz diyebilirsiniz. Edep mi diyorsunuz? Evet, edep diyorum. Bir insanda yoksa edep, neylesin medrese, mektep? Okusa alim olsa yine merkep, yine merkep. İşte tam bir Necip Fazıl Kısakürek şiiri veyahut da beyti. Tam da Necip Fazılca bir söz. Ben bunun Necip Fazıl'a ait olmadığını bilseydim ve birisi bana bunu okusaydı, bunu kim diye demiş olabilir deseydi, ben katiyen ilk söyleyeceğim isim Necip Fazıl olurdu. Çok enfes ifade ediyor. Bir insanda yoksa edep, neylesin medrese mektep, okusa alim olsa yine merkep, yine merkep. Bir dirhem ilim bin okka edebe muhtaçtır der bizim ulemamız. Tekrar edeyim. Bir dirhem ilim bin okka edebe muhtaçtır. Usul, uslup önemlidir. Yunus'tan okuyayım isterseniz. Gezdim Halep ile Şam'ı, eyledim ilmi talep. Meğer ilim bir hiç imiş, illa edep, illa edep. Edep olmayınca, usulde güzellik olmayınca ne derseniz deyin hikaye. Edebim el vermez edepsizlik edene, susmak en güzel cevap edebi elden gidene. Özellikle son söylediğim Yunus Emre'den o beyt böyle cuk diye oturuyor. Edebim el vermez edepsizlik edene, susmak en güzel cevap edebi elden gidene. Hasılı değerli dostlar, Hoca Efendi bakın tenkid için şunu söylüyor. Aslında bir kimsenin ya da bir şeyin iyi veya kötü taraflarını, menfi veya müsbet yanlarını bulup meydana çıkartmak, buraya dikkatlerinizi çekiyorum, ve ortada olanla olması gereken arasında mukayese yapmak demek olan tenkid. Olan ile olması gereken arasında mukayese yapmak demek olan tenkid, ideale yürümede bir yoldur. Müsbet manada tenkid etmek ve tenkide açık olmak ilmi esaslardan birisidir. İşte o müsbet manada tenkid adına ben bu yukarıdaki sözleri söylemiş oldum. Netice itibariyle tenkid mutlaka emri bil maruf nehyanil münker, yani iyiliği emretme ve kötülüğü sakındırma ve bir de Cenab-ı Hakk'ın muradına bizleri yaklaştırma ve onun rızasını elde etme uğruna olmalıdır. Fitne fesat çıkartmak için değil, aksi bir yaklaşım, Hoca Efendi tabiriyle söyleyeyim, akıl tutulmasıdır ve göz körlüğüdür. Hepinize saygılar sunuyorum. Yorumlarınız, eleştirileriniz, katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.